Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Papara Black Card aldım. Kart numarasını size gösteremeyeceğim. Ama şöyle bir daha önce bizim Papara'yı incelediğimiz videoyu sağ taraftan izleyebilirsiniz bu arada. Şöyle kartonunu göstereceğim arkadaşlar. Açalım bakalım Black Card nasılmış. Ben de yeni istedim Black Card. Bana diyorlar niye Papara'yı tanıtmıyorsun? Daha önce tanıttığımız için tanıtmıyorum çünkü. Şöyle. Aynı arkadaşlar. Arkası. <laughs> Ya daha önce gördünüz zaten arkadaşlar. Neyini istiyorsunuz benden anlamadım ki. Papara Black Card işte hem temassız özelliği var hem de İninal'a benzetmişler. Mesela kartımı nasıl aktif edebilirim diyor. Papara Black Kart'ın kullan kartını kullanabilmen için mobil ya da web uygulaması üzerinden aktif etmen gerekir. Bu işlem birkaç saniye alır diyor. Barkod ile aktivasyon. Papara mobil uygulamasıyla hesabınıza giriş yaptıktan sonra Papara Kart, Papara Black Card aktif et adımlarını takip et. Yukarıdaki yer alan barkodu okut. Muhtemelen şu barkod. Ya da bakalım başka barkod var mı arkada? Neyse biz Papara kartı tekrardan üstünden geçelim. Hani ne işe yaradığının. Bakalım Papara kart asla borçlandırmaz. Hesaptaki bakiyeyi kullanır. Harcamaları takip eder. Cash Bank ile anında nakit kazansın. Üstelik kart ücreti kullan, kullanım ücreti kart aidatı yok. Eskiden vardı. Bunlar demek ki artık yok. Şöyle gelelim hemen buraya. Ücretsiz yatır çek kart ücreti, kullanım ücreti, kart aidatı yok. Bütün A T M'lerden nakit yatır çek her ay beş işlem beş yüz T L'ye kadar ücretsiz. Harca kazan. Yurt içinde yurt dışında her yerde güvenle harca, anlaşmalı markalarda koşulsuz şartsız anında nakit kazan. Güvenli E M V çip teknolojisine sahip kartını güvenle kullan. Kolay, temassız işlem yapabilmenin özgürlüğünü yaşa. Yeni tasarım artık kart bilgileri kartın arka yüzünde yer alıyor. Aynı İninal gibi yapmışlar. Bu şekilde arkadaşlar. Kartımızı da şöyle görmüş oldunuz. Şöyle Papara Black Card diyoruz. Şuraya da şöyle bir Papara burgusu yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şunun altına koyalım. Evet.
Yani bizim daha önceden kartı nasıl tanıttığımız burada belli. Niye Papara Black Card tanıtmıyorsun diyenler, e, yani biz daha önce tanıttığımız için tanıtmıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun hepinize. Kolay gelsin. Papara Black Card. Şöyle yapalım. Şöyle tutalım Black Card'ımızı. Çok havalı ama ya. İninal gibi olmuş. Aynı İninal'ın kartına benzetmişler. Benim yorumumu istiyorsanız. Şimdi ben İninal'cıyım. Abi diyorlar ki bazen işte İninal iki lira kesiyor, sen niye İninal'cısın? İninal çünkü uygulama olarak benim hani böyle daha iyi oyun almamı sağlıyor. Böyle nasıl diyeyim? Daha kolay oyun alabiliyorum. E, mobil tasarımı güzel. Hani Black Card şimdi kullanmadım. Papara'nın da güzel tarafı, eczaneye gidiyorum. Benim haplarım var. yüz liralık hap alıyorum. yirmi beş lirasını iade ediyor mesela. Her ay bir kere yapabiliyorsun. E, Tossa'nın da ayrı özellikleri var. Tossa'da mesela arkadaşına para isteyebiliyorsun. İşte ne bileyim değişik böyle e, pinleri, kodları ucuza verebiliyor gibi gibi bir sürü şey var. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ön ödemeli kartlar eskiden olsaydı şu an ben çok farklı bir yerde olabilirdim. Bana kredi kartı çıkmıyordu öğrenciyken. Ne kadar şanslı olduğunuzu bir kez daha söylemek istedim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı işler. İyi günler. Kolay gelsin.